Ula beş liraya karnımızı nasıl doyuracağız kardeş? Yemeklerin kokusu da öyle güzel gelir ki. Oh.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Şimdi bir şey almayacağım. Sonra alırım kardeş.
Tamam.
Ula yemeklerin kokusu öyle güzel geldi. Biraz daha kokuyup kalkayım gideyim.
Efendim ne ettiğinizi sorabilir miyim?
Yemekleri kokuluram. Birazdan çıkıp gideceğim kardeş.
Olmaz öyle şey. Kokladığın yemeklerin parasını vereceksin.
Kardeş hiç yemeğin kokusuna para alınır mı?
Alınır. Karnın doyurmasını bilirsen, parasını da vereceksin.
Ey pek. Al sana kokladığım yemeklerin parası.
Ola kardeş, para sesiyle de hiç ödeme yapıla.
Yemeğin kokusuna ancak paranın sesiyle ödeme yapılır kardeş.
Ne?
Ne oluyor lan?
Komiserim, bu üç kişiyi kumarhanede kumar oynarken yakaladık.
Hem de ne kumar. Ne paralar dönüyordu komiserim, bir bilseniz.
Evet siz üçünüz. Kulüpte kumar oynarken yakalanmışsınız.
Komiserim, biz memur arkadaşla pek anlaşamadık. Biz kumar falan oynamıyoruz.
Ulan nasıl oynamayadınız? Masanın üstünde kumar kağıtları, paralar kırlaki değilmiş. Suçüstü yakalandınız işte.
Komiserim, o paralar hesap usulüydü. Kumar mamar oynamaydık.
Şimdi ben memur arkadaşlara mı inanayım, size mi?
Bize inanın komiserim.
Niye size inanayım ki? Pay gibi kumar oynuyordunuz.
Ya komiserim, kumar oynamadığımızı size nasıl ispatlayalım?
Peki kumar oynamadığına namusun ve şerefin üzerine yemin edebilir misin?
Edeyim oğlum.
Ederim komiserim.
Et bakayım.
Kumar oynamadığıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Sen.
Ee, ben de Namusum ve şerefim üstüne yemin ederim komiserim, kumar oynamadık.
Peki ula, sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz bu arkadaşların kumar oynamadığına dair ettikleri yeminlere inandınız mı?
Hadi inandım diyeyim. Sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz madem bu arkadaşların kumar oynamadığına inandınız, benim yemin etmeme ne gerek var?
Niye ula?
E, insaf komiserim, bu arkadaşlar kumar oynamadıysa ben kumarı kimle oynadım, yalnız mı?
Nasıl?
Ulan Maho! Ulan bu ne hal? Ulan sıfatın veresiye sürülmüş tarla gibi olmuş. Ulan neredeydin kaç zamandır yoktun?
Vallahi Selo sormayasa yurt içi, yurt dışı, doktor doktor gezik.
Ulan hayırdır, ne oldu?
Vallahi vücut iflas etmiştir.
Geçmiş olsa kurban, neyin vardır?
Vallahi neyim yok ki. Ciğerin birini aldılar. Midenin ucunu kestiler. Pankreasın yarısını aldılar. Ula safra kesesi artık yoktur. Ula o on iki parmak bağırsağı var ya. Vallahi onun bir metresini kestiler. Bende artık on bir parmak bağırsağı vardır.
Vay! Vay babam vay, vay babam geçmiş olsun ya. Ulan pek içeride bir şey kalmamış. Samana mı doldurdular, nasıl yaşıyorsun?
Ula oğlum yaşayız işte. Buluyoruz bir çaresini.
Ulan Maho, bunlar hep hızlı yaşamaktan olmuştur ha.
Ula çok pişmanım ama ne yapayım, yapacak bir şey yoktur artık.
Olur mu oğlum? Geç kalmış sayılmazsın. Yok sigarayı bırak, alkolü bırak, kahveye gitme, maç seyretme, çapkınlığı bırak, kadın kız peşinde koşma oğlum.
Ula oğlum ben bunların hepsini bırakırsam eğer e, erkek olarak yapacağım ne kaldı ki?
Ulan buldum, sakal tıraşı.
E?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.